Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Koridor Obby oynayacağız. Zor bir parkur diye biliyorum arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen öldük. Bu arada bu karakterimi sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu mu güzel yoksa diğeri mi güzel bilmek isterim, yani sizlerin fikirlerini de almak istiyorum. Onun için yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Her videomda artık bunu söyleyebilirim yazmadığınız sürede. Arkadaşlar biraz zor aslında yani. Sizlerin de zorluk yani aslında arkadaşlar bu video yani bu parkur Tower of gibi düşünün. Aslında Tower of'un koridor gibi dümdüz bir şekilde, yani kule gibi çıkmadığımız, yani dümdüz bir şekilde gittiğimizi düşünün. Öyle parkurlar geçtiğimiz, ona Koridor Obby adını vermişler. Bence gayet güzel bir oyun. Yani ben sevdim. Hoş bir oyun, güzel bir oyun. Hem Tower of Hell gibi biraz zor bir oyun. Ama gene de güzel bir oyunmuş. Yani ben sevdim açıkçası. <laughs> Arkadaşlar bir türlü geçemediğim parkurlar var. Bir sürü hatta. Bu yuvarlaklar kayıyor arkadaşlar. Kaydıkları için ölebilme riskimiz bayağı arttırıyor. Titredim bir an arkadaşlar çünkü korktum öleceğim için ama ölmedim. Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada aşağıya sandalye koymuşlar. Nasıl bir iş? Evet. Bu arada sizler şöyle sevdiyseniz bu tarz böyle videolar, böyle bildiğimiz böyle videolar, yorumlara yazmayı unutmayın. Bildiğiniz bir oyun varsa önerirsiniz. Ben de videolarını sizlere böylelikle bol bol çekebilirim arkadaşlar. Of ya, bayağı gittim ama öldüm ha. Saniyemiz yenilendi.
Bir taktiği var bunun aslında ama yandan geçmekte. Ben kullanmadım o taktiği. Yani ortadan direkt geçebiliriz. Yani direkt bakın. Bakın şimdi. Bakın nasıl da böyle bir bug'ı aslında yani şey var. Bunu bence sizler de deneyebilirsiniz. Yani yapabileceğinizi düşünüyorsanız deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyun gerçekten zor bu arada arkadaşlar. Yani söylendiği gibi abartılmıyor. Yani ben gerçekten zor buldum oyunu. Öldüm ya arkadaşlar. Bu arada arkadan araba sesi geldiyse özür dilerim. Evet, hadi gel, tamam. Bu arada ölünce hemen doğmaması çok sinir edici arkadaşlar yani. Düşmeden tamam. Az önce yanlışlıkla öldüm. Şimdi bilerek öldüm. Ah. Beni götürüyor. <laughs> Komik. Beni götürmez. Evet arkadaşlar. Şimdi buralardan da geçelim. Ay, bir an kastık. Oyun galiba. Bu arada onun için özür dilerim. Evet arkadaşlar. Bu kolay değil aslında. Bayağı zormuş. Bence sizler bu parkuru oynayabilirsiniz. Güzel bir parkur olduğunu düşünüyorum ben. Yani belki sizler benden daha çok bilgi biliyorsanız bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Lazere doğru yürüyorum yani gerçekten. Yani Güzel bir oyun. <clears throat> Diyecek başka bir şey yok bu arada arkadaşlar. Ondan böyle. Yani konuşacak bir şey bulamadığımız zamanlarda işte böyle işte şöyle diyen arkadaşlar YouTuber'lar vardır. Yani konuşmadıkları zaman arkaya müzik koyuyor çoğu. Bence en iyisi müzik koymak yani. Müzik koyuyorsan yani müzik koyduğun zaman konuşmanı bile gerek kalmıyor. Sen chatten yazarsın. Arkadaşların okuma yazması varsa onlar da görür ve de <coughs> şey yapabiliyorlar yani. Ben efekt kısmında kalacak benimki. Ben arkadaşlar level falan kısıp acilen ben hemen hızlı bir şekilde efekt almayı düşünüyorum bu arada. Yani bence alacağım yani, ben istiyorum şu an, gözlerim kaşındı. Ah, ayağım değiyor arkadaşlar ya, zor geçiliyor birazcık. Ama sorun yok. Geçmeye çalışacağız ve bitireceğimize inanıyorum yani. Ben her şeye inanıyorum. İnanmadığım bir şey yok ki. Aa, düşüyordum. Az önce buraya kadar gelip ölmüştüm. Ve bu benim sinirlerimi yükseltti. Onun için çok sinirlenmiştim. Ama sıkıntı yok, sorun yok. Evet. Burada ölmeyeceğim. Tamam. Burayı bitirdim. Burada bir yerlerde ölmüştüm diye hatırlıyorum. Evet. Galiba buralarda bir yerlerde uğurlanmıştık. Hatta burada uğurlandık. <laughs> Lazere atladım ben yanlışlıkla burada bir yerde. Ondan dolayı da arkadaşlar uğurlandım. Aa, kafam karıştı bir an arkadaşlar. Olsun. Buraya gelmekten artık gözlerim kör oldu arkadaşlar yani. Yani sinirim bozuyor. <coughs> Şimdi buralara da atlayalım. Ya arkadaşlar yani insanı sinirlendiriyor bu oyun birazcık yani. Bu arada kombinim bence gayet güzel. Yani ben sevdim. Siz beğenirseniz belki yakın bir zaman içerisinde izin alıp para yatıracağım. Kıyafetler alabilirim o zaman.
Çünkü biz yatırmadık. Hiç yatırmadık. Hayatımda hiç Robux'um olmadı. Alırsak yani Bloxburg'u oynayacağım. Ve videosunu da çekeceğim alırsak. Yani 200 Robux bana yeterli. Bir de kıyafeti alabilmem için lazım olur Robux. Bir de Bloxburg'a girmek için oyunlarda artık ihtiyacım olan şeyleri de alabilirim. Yani. Bu arada bugün doğum günüm. Yani kutlarsanız çok sevinirim. Yorumlarda kutlu olsun yazarsanız sevinirim. Evet. Ay yani çok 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 çok. Dün doğum günümdü. Ama güvenlik aldılar. Daha ölmeyiz. Böyle geçebilirim. Kolay bir şekilde ölmeden. Dikkatimi oyuna verirsem asla ölmüyorum. Gördüğünüz üzere dikkatimizi konuşarak başka yerlere dalarak yapabiliyor insan veya da odaklanarak yapabiliyor. Ben daha çok odaklanarak ya da konuşarak yapabiliyorum. Sizler nasıl yapabiliyorsunuz? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, hızlı bir şekilde tamam. Buraları da tamamladık. <coughs> Bunlara kadar gelmiştim. Sonuncu parkur. Bitirdim. Arkadaşlar levelimiz 8 oldu. Ve ben bitirdim arkadaşlar parkuru. Çok güzel bitti bence. Güzel bitti. Bu arada karakterimin saçı aynı benim saçım. Hem bağlı hem boyu biraz daha uzun benimki yani. Birazcık daha kıvrımlı değilim. Uzun saçım var benim. Ah. Olsun. 10 paramız olmuş. Ne alabiliriz? Blue Neon diye bir şey var. Blue Neon ne? Bir dakika arkadaşlar. Bakacağım. Güzel şeylere de parkur geldi. Ondan dolayı yeni parkuru yapalım. Güvenlik alabilir mi biri parası varsa? Yani alabilir mi? Çünkü şu anda gerçekten ihtiyacımız var. Bakın işte bu kızda olandan ben de istiyorum. Çok güzelmiş arkadaşlar.
Olsun. Ben de yakın zaman içerisinde biriktirip almayı düşünüyorum. Burayı da kasmamı istiyorsanız buradaki parkurları yapıp yapıp kendimi kasmamı istiyorsanız, yani devamının gelmesini çok istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp yorumda yazın ki böyle videoların devamını getiririm öyle yaparsanız. Ya öldüm. Ama olsun, daha 8 dakika varmış. Biz 8 dakika bitene kadar herhalde yaparız diye düşünüyorum. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Umarım ölmeyiz. Burada ölmüştü o arkadaşımız. Ama galiba o geçiyordur. Henüz. Ben yani böyle unicorn obby, mesela bugün otel obby çekmiştim. O da güzeldi. Onu izlemeyi unutmayın. Unicorn Obby eski videom arkadaşlar. Ben onu eski videom. Unicorn Obby gibi veya da Otel Obby gibi videolarımı izlemeyi unutmayın. Obby videolarım var kanalımda. O Obby videolarını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu ise bu parkuru bitirmeye çalışmaktı. Ve bir tur bitirdim arkadaşlar. Başardım bunu. Sizler sayenizde başardım. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların devam için like atmayı unutmayın. Bay bay.